Oyun Fatih kanalına hepiniz hoş geldiniz güzel kardeşlerim benim. Evet, otuz Kasım gecesi muhteşem bir event olacak. Harita üzerinde üç D event oluyor. Biliyorsunuz ki en son, hani daha doğrusu tek diyelim ya, en iyi gerçekleşen konser eventi Travis Scott'tı. Hakikaten itiraf etmeliyiz bunu. Ve otuz Kasım'da en önemlisi bedava kostüm geliyor arkadaşlar. Bakın YouTube'da canlı yayında olacağız. Kek, limonata ne varsa arkadaşlar annenize yaptırın. Siz de yapabilirsiniz burada. Ben yapacağım. Yengenize de yaptıracağım bir şeyler. O gün beşte <laughs> yayına gireceğiz ve hepimiz custom yapacağız. Event'ten sonra bakın bedava dağıtılıyor. O yüzden bu yayını kaçırmayın. Yeni başlayanlar olabilir. Kostümü hiç olmayanlar olabilir. E, parası yetmeyenler olabilir. Bedava kostüm verecek ve Juice WRLD'le birlikte beraber custom oynadığımızı düşünün arkadaşlar. Red V C Blue'da herkes aynı kostüm. Çok güzel bir gün olacak ve cumartesi gününe de denk geliyor. Hani e, okulunuz için, dersleriniz için de sıkıntı olmaz. Sizlerle birlikte o akşam güzel bir e, event geçirelim. Çok güzel olur. E, nasıl olacak? Haritanın yıkılacağı söyleniyor. Yani biz çünkü Chapter altıya geçeceğiz sonuçta. Chapter değiştiğinde e, mutlaka sunucular kapatılıyor. Ve harita üzerinde işte e, Ice Spice, ondan sonra Eminem, Snoop Dogg, Juice WRLD, Travis Scott gelir mi? Gelmez. Yani ihtimali yok ama kostüm olarak gelecektir diye düşünüyorum. E, harita üzerinde üç boyutlu büyük bir konser eventi gerçekleşecek. Harita yıkılabilir ve harita yıkıldıktan sonra biz Chapter altıya geçeceğiz. Bir gün boyunca oyun kapanacak. Bakın bu konser büyük bir konser. Sakın kaçırmayın. Geçen Yusuf'la oynadığımız e, yeniden modu çok çok beğenildi. Yani gameplay sardı dediniz. Şimdi tekrardan gireceğiz çünkü ortada Unreal olma hedefimiz var bir hafta içerisinde. Ama Chapter iki oynamıyorum abi. Çünkü beni sarmıyor. Cidden sarmıyor. Yeniden devam. Konseri sakın kaçırmayın. Hepimiz cumartesi otuz Kasım'da YouTube'da canlı yayında buluşacağız arkadaşlar. Haydi geçelim bakalım. Haydi let's go. Kibirli kıyılar. Let's go, let's go, let's go. Bum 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 bum. Hocam yeni silahlar da gelmiş. İçinden geçeceğim var ya. Yani yeni ve eski. Keleşim nerede benim? Bana keleş verin abi. Çok fenayım şu an. Arkadaşlar bak konsere herkesi bekliyorum. Hepimiz kırk tane Red V C Blue'ya gireceğiz abi. Herkes Juice WRLD'le girecek. Veda. Allah. Öldü. One down.
Ben zırhtayım.
Canım benim. Aa, ah canım. Hadi yürü bakayım. Var mı burada adam? Acil söyle gideyim vurayım hemen.
Ben birini vurdum da arkadaşları burada iner birazdan bir daha.
Nerede? Nerede? Nerede?
Bilmiyorum.
Aa, keleş de gelmiş lan. Aa.
Evet evet.
Adam var benim
Sana
Şu an
burada.
geldim.
metası çok güzel bu map'in.
Nerede adam? Adam göremiyorum havada. Şurada adam var.
Evin içinde.
Şey atmış buraya. Aybo hangi evin içinde kanka?
Pusmuşlar.
Aybo.
Ölüyorum. Öldüm. İki kişiler.
Aybo.
Bir stop.
İzle abi. Aşağı doğru gel. Öldü. One down. Geliyorum, gelmeniz lazım.
Bir tane sonra gidiyorum ben de.
Ayberk'in kostümlü bir can.
Yusuf geliyor mu kanka?
Koreli kız bir can.
Arkadaşı kaldırıyor. Kaldırdı ya. Yusuf. Yusuf.
Evet.
Yusuf.
Lan ya. Geldim. Abi sen nereye gidiyorsun? Gözünü seveyim. Çok soruyor bu oyun. Deagle mı? Ver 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 ver.
O Deagle değil ya.
Değilmiş kanka Deagle sen. Deagle geldi mi? Deagle.
Deagle yok bunda.
Adam buraya pusmuş abi. Yukarı katta bir kişi daha var.
Yukarısı katta tamam. Onu vur wipe. Onu vur wipe. Onu vur wipe. Değilmiş.
Yok. Bir kişi daha yaşıyormuş.
Tamam. Ne oluyor?
Bilmiyorum.
Doğdular. Ge- gel gidelim, orada doğdular. Arkadaşı da orada.
Tamam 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 tamam. elli kalın kankam şeyden. Ee, otomattan. Dur. Geldim.
Şurada şurada şurada. Geliyorsunuz mu?
Geliyorum.
Gelmeye çalışıyorum evet.
Geldim şu an. Oğlum bizim yataklar karayolalar nereye gitti ya? Helal bro. Bas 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 bas. Helal Yusuf. Direkt team wipe atalım. Adam gördüm. Bak keleşe bak.
Önümde.
Hepsi burada Ayberk. Dal.
Ulan vantuz olsa vuracağım şunu gidip. Canı on.
Dal dal dal.
Beyaz.
Siz dalın oraya.
Düştü.
Siz oradan hocam. Benim bir kişisel bir meselem var, halledip geliyorum. Ölüyorum. Lan biz sıfır inşa girmiştik değil mi? Build atıyorum.
Son bir kişi tutsana onu.
Çok kötü ya. Öldüm ya.
Ayberk bir kişi kaldı lan.
Geliyorum geliyorum tamam geliyorum.
Evet bitir. Bir kişi.
O adamdı değil mi? Evet.
Mermim bitti, yardım et.
Nerede ki adam?
Geliyorum kanka, yirmi beş saniyem var. Geldim, yanınızdayım. Geliyorum. Loot var mı bro?
Var var. Bayağı var hem de.
Adam geliyor bu arada.
Çatısı da var bu evin.
Çatış. Aa şeyde adam var. İzle şimdi. Beyaz. High ground vur şunu. Risk aldım.
Ayberk, Ice Spice var altında Ayberk.
Öldüreceğim öleceğim. Öldüreceğim öleceğim. Öldü. Devam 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 devam.
Nice.
Ya bacım git sen şarkını söyle ya. Git sen şarkını söyle brocum. Öldü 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 öldü.
Üzgün kedi diye birini vurdum lan.
Nice. Nice reis adamsın. Üzdün adamı.
Medkit atacağım abi sana.
Kedi kostümü giymiş bir de. Yazık, acıdım.
Medkit alırım. Medkit alırım.
Attım.
Aldım. Güzel kankam. Yapıştır.
Otomat var ha şurada. Gelin.
Abi chapter birin her şey güzel. Başlarım chapter ikisine ya. Şimdi O G de geliyor. Oo. Yeme de yanına.
Otomata gelin.
Geliyoruz kardeşim.
Big bitmiş ya, gelmeyin boşuna. Bir tane stoklamış biri.
Tamam. Gel gel gidelim takım vuralım ya. Gençler.
Buraya pompalı attım abi mavi.
Tamam tamam.
Klasik.
Ne yaptın? Çaldı mı?
Ne abi?
Evet çalmış galiba.
Mavi nerede? Çalmış adam.
Çalmış bizim adam.
Neyse boş ver ya. Yürü yürü. Direkt drop'a gidelim. Direkt drop'a. Haydi haydi. Adam adam adam.
Şurada.
yedi. Bence gir baba oraya artık.
ellilik basıyorum ben.
Hadi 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 otur otur otur. Otur bas.
Sağdaki bir can lan.
Otur bas. yirmi dokuz.
Gidiyorum ben.
Ben giriyorum odama.
Ben giriyorum ya, hepsi bir can.
Bak adam burada. Kayarak. Dead.
Lan bunlar bizimkiler ki wipe yememiş bunlar.
Öldü. Hocam öldü adam. Güzel bir loot.
Çıkana bak abi.
Dıp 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 dıp. Bakacağım kankam şimdi bir saniye. Ne çıktı bro?
Mor keleş alırsın.
Yapma reis, yapma bak. Geldim, yapıştır orayı.
Öldüm ben, bir kişi öldürüp.
Yukarı çıkma itemim yok.
Last last.
Nasıl geleceğim kanka?
Burada burada.
Gelemiyorum ki.
Nice.
Abi bir can yüz kırk yedi vurdum ya. Ninja kaplumbağalar vurursan wipe diyor.
Burada. Geldi. Nice abi.
Gel. Yusuf direkt buraya in.
Adam beni bitirdi.
Direkt buraya in. Direkt buraya in.
Sniper attı bana bir yerden ha.
Direkt buraya in bro. Bak vantuz var.
Bir tane vantuz salsanıza bana.
Tamam salarız oğlum, sakin ol lan. Yok ki vantuz.
Var var, benim loot'ta iki tane vardı.
Bir tane var şu an bunda. Kankacım ben keleş... Oy oyun bitti. Tam burada var bir vantuz gel. Yok hepsi bir lan bunların. Bu kaç? on. Bu kaç? on. Tamam gel. Burada var. Var mı mor? Bak çok şey var burada.
Burada iki tane mor keleş vardı.
Mor pompalı var istem varsa alsın.
Ben gidiyorum ya. Dalmaya gidiyorum kanka ben. Çok bekliyoruz bak. Kill alalım. Haydi go. Arkadaşlar izleyin.
Önünde adam geliyor abi senin.
İzle. Öldü. Kahrından ölsün. Adam açtı benim için sağ olsun. Adam var, adam var, adam var, adam var, adam var.
Önümde de adam var abi. Dalıyorum ben. Köprüde adam var.
Canı bir. Canı bir. Giriyorum. Köprüyü alabileceğim sen. Arkaladım.
Dağılın köprüye. Düştü bu.
Öldü. Kulübe van.
Geliyorum Ayberk, ölme.
Temiz.
Biri düştü.
Kralım.
Oğlum önüne gidiyor işte adam.
Sendeyim, nerede?
Tam onu vur.
Full karyola alın ya. Full karyola.
Benim önümde adam.
Bassana abi.
Bir keleş daha var burada.
Onu ben bıraktım.
Tamam. Abi yirmi altı kilimiz var.
Kaçıyor adam.
Gözünü seveyim basın şuraya. Bas oyna, bas oyna.
Bilmiyor Ayberk, kırmadı arkasındakileri.
Öldü bu.
Drop kovalayın, drop kovalayın. Hadi oğlum hadi.
Dur dur dans edek.
Daha wipe'a çok var bak, oynayın.
Çalı içine sıktı galiba. Bir kişi daha var. Çalı içi aynen.
Ayberk hazır mısın? Gel benimle.
Zırhtayım ben.
Geldi lan drop. Ben sıkana kadar drop geldi anasını. Hocam main'im. Bunu alacağım mecbur. Main arkadaşlar.
Drop şey ya, ne kadar çok takım sayısı varsa o kadar canı artıyor onun.
Tamam.
Aslında şu da önemli. Şöyle yapalım. Geliyorum.
Zırhtayım.
Adam adam.
Tamam tamam. Geldim. Oyna yapıştır oyna. Nerede? Önüm, önümde galiba.
Önümde.
Abi şunun tatlılığına bakar mısın şu map'in ya? Bas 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 bas. otuz kiliz kanka bas. elli kill yapacağız.
Koreli kız kovalıyorum.
<laughs> Ya Koreli kardeşim. Ne oluyor? Nice. otuz hemen. Çıkalım. Karyolası olan var mı bizi şuraya çıkartsın?
Bende yok.
Bende yok.
Abi o zaman drop kovalayalım gel. elli katarım. Gerek yok. Adam var önümüze.
Bana vantuz lazım, bitiyor benimki.
Gel gel karyola karyola bak şu karyolayı al. Ben şu keleşi atacağım hocam mecbur.
Bende yapı var ya dört tane, atamam.
Moment, moment daha önemli kanka, keleşi atacağım. Kusura bakmayın şimdi.
Drop'a sıksana da.
Adam orada, adam orada, adam orada, adam orada. Drop nerede oğlum? Ha. Ben adam vurmaya gidiyorum.
Tamam.
Adam önümde. beş takım kaldı. Gördüm adamı. yedi öldü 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 öldü. Daha demin vurdum adam.
Havada bir kişi var. Havadaki beyaz. Havadaki öldürdük abi.
Havada nerede?
Kaçtı şuraya kaçtı.
Bak izle. Chapter bir. Giriyorum ben adama. Geldim burada.
Beyaz.
Ne oluyor lan? Arkamda arkamda.
Arkandan yiyorsun.
Abi burada lütfen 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 lütfen.
Geliyorum abi.
Arkanda arkada Yusuf Yusuf bak benim öldüğüm yerde. Orayı vermeyin ne olur. Bir tane daha var Yusuf son bir. Ha öldürmüşsün tamam. O loot'u alıp almaya geliyorum. O loot'u almaya geliyorum. otuz üç kill var reis. Adam arkaya pusmuş şaka gibi. Koruyun burayı.
Hı hı.
Sarıyor mu gençler? Beni... Gel gel bir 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 bir. Canı bir vurun lan çocuğu vurun çocuğu çocuğu.
Neredesin abi?
Canı bir.
Abi.
Lütfen ölme.
Ölme Ayberk, geldim.
Birinin canı bir de. Kızışacağım.
Nerede?
Güçlü biri.
Tamam.
Bizim adamın ölmesi iyi oldu. Bizim lootları alıyordu enayi.
Aynen.
Sen niye öyle yürüyorsun lan?
Adam mı geldi? Adam var ileride. Oğlum benim A W P falan nereye gitti?
Önümde adam.
Burada burada hepsi burada.
Gördüm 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 reis.
Beyaz Yusuf, beyaz güçlü.
Medkit yok mu ya?
Yok şu anda bende. Bir kişi daha
Ya abicim
Ne?
geldi.
mor pompalım gitmiş ya.
Snipe deniyor.
Ben yedim oğlum sniper'ı.
Dur dur tamam bekleyin. Biraz safe oyna biraz safe oyna.
doksan bir beyaz önümüzde var.
otuz altı. Geldim reis. Nerede?
on yedi daha yedi beyaz önümde. Kaçtı.
Salon istersen kaçsın. Bizim sağımız ne alemde?
Önümüzde de bir kişi daha var. Önümüzde de bir kişi var.
Ay bu nerede?
Şu şeyin arkasında. Şunun arkasında.
Bura çok iyi Yusuf. Önünde basma, burası çok iyi.
Vurun bu bir can.
Öldü. A W P ile vurdum. Detle şunu. Bas bence detleyelim onu. Ben gidiyorum öldürmeye. Geleceğim geri.
Tamam öldü. Nice bro. otuz yedi kill yaptık kanks.
Benim dört tane yapım var.
Ta Aa çok iyi çok iyi çok iyi kal. Bizim adam doğamadı değil mi?
Hı.
Boş ver abi ya. İşe yaramıyordu zaten.
Gördüm bir dakika. yedi. Şunun içinde. yüz yedi. Aa burada burada.
Soldan yiyorsun abi.
Baktan ölür.
Ama da alabilirim ben.
yüz kırk dört headshot. Beyaz.
Gir.
Zırh atmıştım ya.
Gir.
Gir Ayberk gir.
Ben şeydeyim, candayım. Geldim.
Lan.
Geri çekil abi.
Bir tane daha yok muydu burada?
Yok bir kişi de. Burada. Susmuş.
Dedim sana.
Nice.
Dedim sana. Gel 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 gel. Yapıştır. Vantuz var. Vantuz oyna kanka sen.
Abi sen.
Ben oynamayacağım. Adamı gördüm. Adamı gördüm.
Nerede?
Gel gel bana basıyor. Bana basıyor.
İkiler, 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 ikiler.
Bana basıyor.
Yusuf.
Lan niye vuramıyorum? Dur. üç, iki, bir.
Yanımda adam var.
Allah Allah.
Hepsi öldü.
Bismillahirrahmanirrahim deyip vurayım.
Bu peşimdekiler bir can. Beni kovalayanlar bir can.
Vurdum. Canı bir.
Arkamızdan geliyor abi.
Öldü.
Bir can şu ekip.
Tamam. E, gireyim o zaman.
Abi arkadan adam geliyor, geri çekilin.
Yok lan adam. Adam bende. Adam bende. Yapıştır. Göğüs göğüse mücadele edeceğiz. Yapacak bir şey yok.
Ben giriyorum. Birine bu çok vurmuştum.
Benim canım az.
Helal. Helal. Yusuf yanındayım. Yusuf.
yetmiş dört vurdum arkadan birine. Güçlü biri.
Yusuf seni arkada vurdum ona baya. Beyaz. Geldim Yusuf'cum.
Arkadan sıkıyor. O da öldü.
Bırak Yusuf'u. Adamı artistik yapmayın. Gel şimdi gel.
Tamam. E, iki kişi kaldı.
Tamam reis.
O da şu önümüzdelerdi en son.
Gördüm. Ben onlara vurdum kanka. Birini baydım.
Dalalım, bende shockwave var.
Ben onu baydım. Ben onu baydım.
Can basıyorum.
Arkadaşını kaldırdım.
Tamam, son bir, son bir gördüm gördüm önümüzde.
Bırak noskop atayım. Noskop mu?
Oy. Evet öldü.
Let's go, come on man. Arkadaşlar bu iş böyle yapılır. iki bin yirmi dört oyunların Fatih'i son gecelere Hakayberk, Jaden Donon. <laughs> Kaç kill aldık lan bu arada çocuklar? Bakalım kaç verdi.
Yazar şimdi.
Nice bro. Bugün Kick'te yayın yok arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Yarın cumartesi öğlen yayın açıyorum. Bilginiz olsun. Hoppa.
kırk altı kill yapmışız lan.
Çok iyi, kırk altı kill. Arkadaşlar sizleri seviyorum. Diğer videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Konseri unutmayın.